Kılavuz'daki baraj kenarındaki sıfır villalar kaldırılacak mı?
Güzel soru. Şu anda biliyorsunuz orada çok ciddi manada bir çalışma var yıkımla alakalı. Ama bizimle alakalı bir süreç değil bu tabii ki. Kaçak yapıyla alakalı biliyorsunuz D S İ'nin sorumlu olduğu yerler var. Ormanın sorumlu olduğu yerler var. İlçe belediyelerinin sorumlu olduğu yerler var. Büyükşehir Belediyesi bir sürü yetki alanında Allah'a şükürler olsun bir kaçak yapıyla sorumlu değil aslında. Yani o yüzden yani onların yürüttüğü bir süreç var biliyorum. Bu da mesela yıllara sari bir sorun. Ama bu dönem içerisinde inşallah bu sorun da hallediliyor bence. Yani şu anda hem D S İ'miz hem ormanımız çok ciddi manada o çevreyle alakalı uğraşıyorlar. Yıkılmayacak denen yerlerin yıkıldığını hep beraber görüyoruz. Ben bu sürecin o şekilde yürütüleceğini öngörüyorum açıkçası.